Benim ismim Durmuş Kaptan.
Şimdi evde imar barışı var.
Evet, imar barışı var.
Ele- elektriğinizi de aldınız.
Aldık.
Peki daha sonra ne oldu?
Suyunu aldık. Doğalgaz aldık. Daha sonra geldiler. Ee, şeyden bir yazı geldi. Çevre Şehircilik'ten. Siz dedi iki bin on yedide yapmamışsınız. iki bin on sekizde yapmışsınız evi dediler. Elektriği kestireceğiz dediler. Elektrik, elektrik kurumu tele, yazı göndermişler. Elektriği kestirdiler. Elektrik kurumuna.
Yani evinizde imar barışı olmasına rağmen şu anda elektrik kullanamıyorsunuz.
Evet. Yok. Kullanamıyoruz. Kaymakama git dediler. Kaymakama gittim. Sorun çözülmedi.
Şu anda sizin evinizin elektriği var mı peki?
Elektrik komşudan öyle de aşağıdan getiriyorum. yüz metre yerden. E, dört tane elektrik saatim vardı. Bir tane merdiven otomatiği. Üç tane de e, katların elektriği vardı. Saatleri de söktüler elektrik kurumu. Sayışları ben borcunu ödediğim halde. Hiç elektrik kurumuna borcum yok. Belediye borcum yok. Belediyeden borcu yoktur kağıdı almışım. O da var evimde. Borcu yoktur kağıdı da aldım. Hiç borcum dahi yok. Elektriğimi kestiler. Üç, üç kişi bu, bu katta oturuyor. Suriyeli. Bir kişi ikinci katta oturuyor. Üç kişi de kızım, iki tane de torunum üçüncü katta oturuyor. Bu evde yedi kişi yaşıyor. Bu ev neyse bu evde o. Bu evde o. Bu evde o. Bunun su, doğalgazı var.
Su, su ve doğalgazla, yani bunlarla alakalı bir problem yaşamıyorsunuz.
Şu anda yok.
Ama elektriği alamıyorsunuz.
Evet, alamıyoruz. Elektriği alamıyoruz. Kaymakamı, kaymakamı, valisini her tarafa gittim. Hiçbir, hiçbir yerden bir olumlu cevap alamadım. Heh, elektriği alamıyorum.
Eyvallah.
Kombi zor çalıştırıyor. Elektrik almamı istiyorsun. Bu eve elektrik bağlamalarını istiyorum. Başka bir şey istediğim yok. Başka bir şey istediğim yok. Elektrik istiyorum.